Evet, Etimesgut'ta su kaçağıyla ilgili bir şikayet üzerine bir dairemize geldik. Kaçağımızın yerini tespit ettik. Kaçak klozetin altında, klozetimizi söktük bu arada. Klozetin altında şuradan göstereyim. Şuradaki tahret musluklarının alttan boruyu da görüyorsunuz. Borunun geçtiği yer tam buradan geçmiş. Şurada köşesi var. Köşeden buraya geçiyor. Şuradan dirsekte bu tarafa geçiyor. Şu dirsekte bir kaçağımız var. Yani bunun dirsek olduğunu, bu tarafa geçtiğini de termal kameramızın marifetiyle tespit ediyoruz. Dinleme cihazımızda da nokta olarak yerini tespit ettik. Hem termal kamera hem dinleme cihazıyla. Şimdi şurada da bir kırım döküm işlemimiz olmuş. Tabi cihazı olmayan bir ustamız buraya gelmiş. Aşağıdan kaçak şuradaki dikey borudan. Dikey borunun dibinden damlama yapıyor. Tabi buradaki kaçak tabla betondan su aşağı inecek yer bulamadığı için buradaki dikey borunun, pimaş borunun indiği delikten, yani tabla betona delinen delikten en kolay yerden aşağı iniyor. Ustamız hemen bu noktayı, bir de orada klozetin musluklarını falan görünce buradan şüphelenmiş ve kırmış şüphe üzerine. Tabi yanlış yeri kırmış. Pimaş boruları değiştirmiş. Boruyu şurası da ucu, burası lavabo. Boruyu dışarıdan teknenin altından şuraya bağlamış. Ama kaçak devam etmiş. Kaçak çok küçük bir kaçaktı. Neredeyse 19 bara kadar bastık. Ancak kaçağı ortaya çıkarabildik. Yani 10 barda cihazımızda hiç düşme olmadı. Kaçak yok diyecektik biz neredeyse. Ama 15 tabi tecrübeyle orantılı bu. 15'in üzerine çıkarttığımızda basıncı kaçağın olduğunu tespit ettik. Kaçağın yerinde bulduk. Kaçak yerimiz şurası. Nokta olarak orası. Şimdi orayı kırıyoruz. Köşe ve dirseğe değişimini yapıyoruz.